Arkadaşlar hepinize merhaba. Galiba bu akımı en son yapacak kişi benim ve bu arada şu anda bu videoyu kesmeden gözünüzün önünde 3 dakika boyunca bunu hazırlayıp tadına bakacağım. Gerçekten akım çıkalı neredeyse bir ay falan oldu. Ben hala tadına bakmadım. Bu arada konuşurken yavaştan ufaktan başlayayım ve içine labnemi sürmeye devam edeyim. Konuşamayacağım herhalde. Herhalde konuşamayacağım. Videoyu kesmeden yapmak da çok zormuş. İçine bunu süremeyeceğim herhalde. Üstüne süreceğim böyle. Gerçekten hiç tadına bakmadım. Bir aydır falan akım olaraktan dolaşıyor TikTok'ta. Şimdi tadına ilk defa sizlerle beraber bakacağım. Deneyeceğim. Bakacağım, tadacağım. Evet. Bakıyorum. Bak ilk defa. Bakıyorum. Abartılacak gibi değil. Ama gerçekten tadı güzel. Vallahi güzel. Arkadaşlar bu arada bana bir tadı hatırlattı. Bunu sizlere söylemek istiyorum. Karışık pizza tadı verdi bana. Gerçekten karışık pizza tadı. Bir ısırık daha alacağım o yüzden. <laughs> Kahvaltı ediyorum, karnımı doyuracağım. Vallahi karışık pizza bu.